Büyük bir derbi.
Büyük bir derbi.
Barcelona, Real Madrid. Bakalım yılların derbisi hem o anlamda hem de bizim ikimizin arasındaki bu derbi. Bakalım kazanan taraf kim olacak?
Şans vermiyorum Hacı abi sana bu maçta.
And that gets things running.
Ben de sana şans vermiyorum ve Messi'ye güveniyorum.
Jim, which player is best equipped for this game?
İnşallah alacağım.
Well, I'm going to go for a man who probably defines the anchor midfield role, Sergio Busquets.
Müthiş bir pas Ronaldo.
Responsible for maintaining the balance when either fullback moves forward, he can drop in at centre-back occasionally, and he gets him on the front foot with his crisp passing.
Marcelo.
Yes, getting the best out of him will count for so much.
Evet.
Ah be.
That could spell trouble.
Güzel bir hamle ama Ronaldo, evet bir hamle daha.
Sergio Busquets.
Hatayı affetmem gerekiyordu ama değerlendiremedim.
Philippe Coutinho. Messi.
Şimdi
Yapacak bir şey yok.
Chipped through.
Messi çok iyi bir pas verdi.
Ball needed to be better there.
Ama kademede çok iyi girdik araya.
That's a wasted chance.
Sol taraftan Marcelo ile bir oyun kurmaya çalışalım bakalım.
Marcelo. Marco Asensio. And it's Toni Kroos. And the weighted pass.
Oo. Bir orta gelir mi?
Marcelo has come steaming up from the back for this.
Güzel orta. Bir kafa. Yok, olmadı.
Pique çok sağlam. Şey demiş ya Ömer Üründül.
Modric.
Ne demiş?
Marco Asensio.
Real Madrid Atletico Madrid maçında.
Ne demiş?
Toni Kroos.
Madrid ekiplerinden biri kazanır demiş.
And he's there to cut it out.
<laughs>
Plays it forward.
Faul ama vermedi hakem.
Get the better of his opposite number. Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Evet.
Rakitic.
Gayet çekişmeli bir derbi.
He's made certain that won't get through.
Her iki anlamda derbi.
Evet.
Sergio Busquets.
Bizim aramızda da yani yenen diye bir şey yok.
Luis Suarez.
Hepimiz iddialıyız.
He's got away.
Aynen.
Suarez tore at them and just came up.
Direkt kaleye vurdu.
He'll try from distance.
Dışarıya gitti.
And somehow it stayed out.
O değil de kaç senedir 2018 oynuyoruz. Şu CD'yi artık
Evet.
Barcelona certainly won't want to look back and dwell on that.
bizim arkadaşa ver de değiştirsin 2020'yi. <laughs>
That was a good chance.
Evet, bizim bir arkadaşımız var. Sevgili arkadaşlar, ben olayı kısaca anlatayım. Çocuğa benden CD istedi.
Kroos tries to get it forward quickly.
CD verdim. 2015'ti. PES herhalde
Bu
Goes up face to
2015.
arada gol mü geliyor?
face with the keeper.
Gol mü geliyor?
Olmadı.
Cristiano Ronaldo.
Aa!
Sonra bana <laughs> 2016 olarak geri getirdi.
Saved by the keeper, he's read that well.
Bir de yemin ediyor. Yani diyor ki sen bana 2016 vermiştin.
Rakitic.
Halbuki 2015 vermiştin. Çünkü oyunumuz oyunda kayıtlar oluyor ya.
Now it's Luis Suarez. He's off on a marauding run.
Evet. Bir pozisyon daha gitti.
Suarez just doesn't give up.
O arkadaşa verelim, yenisini getirsin.
You just know he'll be in there again before long.
Evet, onu ver zaten, zamanı geldi. 2018'i ver, sana bir 2020 CD'si getirsin.
Ayarlasın, evet.
Ayarlasın.
Surely a foul, free kick.
Hem de ücretsiz.
That intervention was very necessary. Now it's Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Oh, that's a real stopper.
Aa!
He's put an end to the threat.
Olmuyor.
Genelde kanalımızda basketbol ağırlıklı videolar
Tries a through ball. Shoots!
Gol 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 gol.
yüklüyoruz ve golü yedim. Golü Diyelim.
Ronaldo!
Ronaldo with the smoothest one-on-one finish.
Cristiano Ronaldo!
Hemen telafi etme. Bir şey söyleyeceğim.
He is one very cool customer.
Hızı aynı mı? Bakabilir miyiz ona?
Oh, that's excellent composure
<laughs> Evet, yine
<laughs>
because the keeper put as much pressure on as he could by not
başladı. Golü yiyince bahaneler başladı.
Hemen
committing sooner.
Birazdan kolu değiştirelim diyebilir.
bakalım kardeşim. Sistem ayarları.
Daha sonra işte deplasman muhabbeti yapabilir.
2, evet şu an.
Evet, hız. İlk bahanesini atlattık.
Evet.
Big occasion, big goal, crucial lead.
Belki yerimi değiştirebilirim. Yani yerimde de bir sıkıntı var.
Marcelo gets it back, and it's Benzema.
Ben döneyim şu tarafa da.
Digne positions himself well and cuts it out. Looks like a good ball through.
Çok iyi pas. Haydi Messi olmadı.
Keylor Navas gets it upfield.
Ronaldo pres yapıyor Ronaldo.
Luis Suarez.
Çok güzel.
Carvajal battles to win it back.
Suarez really got caught in a trap there and he just couldn't get out.
Şimdi bazı arkadaşlar diyebilir Ronaldo Real Madrid'den transfer oldu Juventus'ta falan filan.
Ronaldo looks to dink one in.
Evet yani biz hala eski oyunu oynuyoruz.
Ama biz hala 2018'de takılıyoruz.
Marco Asensio.
Evet.
Zevkine.
Zevkine evet.
Corner it is then.
Öyle bir derdimiz yok.
Seviyoruz yani. Mesela ben 2K20'yi aldım geri verdim çünkü
Gets up to head it!
2K18 oynuyorum. Çok iyi.
Ah, that's great defending to cover for the goalkeeper and just get something in the way.
19 da çok iyiydi. Ve bu arada az önceki lafım da yarıda kaldı. NBA içerikli videolar yapıyoruz genelde.
Now it's Luis Suarez.
Oyuncu hayatları
Luis Suarez. And he's cut it out.
olmadı. Ve Yeşilçam hayatları yapıyoruz. Ama sıradaki videom İstanbulspor'la alakalı bir video olacak. Direkt kaleye vurur mu?
He's had a shot!
Vurdu.
Cem Uzanlı İstanbulspor.
Cem Uzanlı İstanbulspor.
Evet. Bizim neslimiz çok iyi hatırlayacaktır
Ball's out on the left
İyi bilir.
bunu.
now.
Evet.
Yeni nesilde belki ilgi duyabilir.
So what's he planning here? Clip Benzema!
Belki iki oldu mu? Olmadı, dışarıya gitti.
Bir aşırtma deneyebilirdim ama olmadı.
Good effort first time.
Evet. Gayet
Birazcık.
Benzema cannot be faulted for trying.
Real Madrid iyi oynuyor gibi bu dakikalarda.
It was asking to be hit just a bit straighter.
Rakitic.
Rakitic. Yani
Barcelona getting a lot of touches here, but they're not making much progress.
gitmiyor adamlar. Yani Messi. Haydi Messi. Vurdu kaleye.
Looking to shoot!
Olmuyor. Olmuyor.
Aimed long and direct. And it's Coutinho. It's Luis Suarez!
Oo.
Müthiş bir gol attı.
There it is!
Müthiş.
Barcelona are back in business!
1-1 oldu.
Evet.
Bizim bir arkadaşımız var Mehmet.
And that is about as cool as they come.
Ne söylerdi skorla alakalı?
He picked his spot expertly.
Cem'in.
Well, for me, you can't fault the keeper there. The effort went in at the
Kim galip?
<laughs> Kim önde?
widest possible point off the upright.
Kim önde?
1-1.
Nothing he could do.
1-1 beraber.
1-1 kim kazanıyor?
And that has added a whole new complexion to the game.
Kim önde?
That a foul?
Aman çocuklar.
Yes, the referee's given it. Well, the referee has made it pretty clear now that this is his last chance.
Yeah, and he's just entered the last chance saloon.
Bir 5 dakikalık bir maç anlatımı istiyorum, rica ediyorum senden.
One wrong move now, and he's in trouble.
5 dakikalık değil de ufak bir, evet.
Benden mi?
Cristiano Ronaldo.
Ben
Now the
O
futbol.
pass. He's He's played him through.
Olan çok anlamam.
Güzel sesinle.
Basketbol olsa anlardım ama
O basketbol anlatır gibi böyle Murat
Great tackle, he had to get that right.
oyuncuları da çok
Good run, ultimately thwarted by an astute
Muratonoğlu tarzı.
yani Messi <laughs>
piece of defending. Crowd appreciates good football all round there.
<laughs>
He's had a go!
direkt kaleye olmadı. Çok kötü vurdu.
Saved only by poor finishing.
Abi bu şeyin doğayını İlker Yasin ya da Ercan Taner.
Well, it was hit with great power, Peter, but sadly not great precision.
Evet, bir Ercan Taner taklidi alabiliriz.
Ercan <laughs> canlı yayında yapamıyorum.
<laughs> Bence gayet güzel olabilir,
Ronaldo
Yani evet.
yapabilirsin yani.
tries lifting it over.
Ki ileride 2 oldu mu?
Played it, and a header!
Gol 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 gol.
Gol! 2 oldu.
Boşluğu çok iyi değerlendirdim.
They get themselves in
Orta,
Beni
front!
Benzema bir kafa ve gol.
An absolute gem
konuşturup gol atıyor arkadaş.
Nasıl?
of a cross.
Beni konuşturup gol atıyor.
It made the header simple.
Aynen.
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to
Bir Ercan Taner falan. <laughs>
Hiç yapayım diyorsun.
direct it exactly where he wanted into that net.
Aynen.
I think when it comes to the aerial department, this fella is definitely no
Ya ben de RL alsaydım eğer
Evet, babaannem de evde olmasaydı
slouch.
<laughs> olurdu.
<laughs> bir şeyler olurdu yani.
Rakitic. Now it's Messi. Pretty robust, but it's got the job done.
Ya
Good determined running there, but one back by the defence.
Ah Ronaldo, niye bekliyorsun? Kardeşim topa yürüsene be.
şöyle ters tarafa.
He's left his man.
Haydi orta.
Timely intervention.
Olmadı. Navas.
Niye ya?
Lucas Vazquez.
Ya basketbolla ilgili
Aa, niye bu kadar kötü pas attım ben?
It's a move that looked promising, but eventually thwarted without doing any harm.
çok güzel bir pas. Haydi oğlum.
Played out to the wing.
Yaptı ortaya. Korner.
Deflected behind for a corner kick.
Şimdi abi oyuncuların evet. Oh.
Hayır.
Barcelona with another corner.
Hayır. Hayır.
Olmadı. Bir korner daha.
Hayır.
Bir orta daha.
Gol yemek istemiyorum. İlk yarıyı önde bitirmem lazım.
Haydi.
Marcelo plays it towards the front.
Olmaz.
Olmadı.
It's good progress he's made on the ball. Where to next?
Ve sarı kart yedim.
Oo, düştü kalktı Ronaldo.
Devam etsin.
Going through.
Düştü kalktı.
Looks to slip it.
Verdi.
Hits one!
Kaleci Şükrü.
Oo, aşırtma. Kaleci biraz daha öne çıksaydı bu aşırtmayı yerdi
Tried the chip, but isn't his best.
Şükrü.
ama
Marco Asensio might just be
Ve sarı kartı gördü.
hak etti.
regretting what was probably the toughest of his options.
Bir korner golü gelir mi? Bir korner golü güzel olur.
Gelmesin ki.
Benzema!
Aman çocuklar döndürmeyin.
It goes to show he is human after all.
Oh, now that was a chance.
Kaleci.
What a chance.
Şimdi son bir hücum olabilir.
Sergio Busquets.
Defanstan çıkarmaya çalışıyoruz.
Philippe Coutinho.
Ama bir türlü olmuyor çünkü Barcelona'ya alışık beynim ben.
Tries a through ball. Now a chance to break.
Bahanem derdi. Orta
Benzema crosses it.
uzun gönderdi. Çok iyi bir pas. Messi 2'ye 1 gidiyor.
He's on a charge, but he's on his own for now.
Messi ayağının altı. Messi, Messi. Messi gidiyor.
It could be in here.
Olmadı.
Hayır.
Carvajal
Olmadı Messi.
Hayır.
goes looking.
Nereye?
Benzema goes long.
Ronaldo aldı.
He's got away. Striding.
İyi vur oradan.
Cristiano
Kaleci Şükrü.
And he's there to make a great save.
Kalecinin kapattığı köşe olmadı.
The keeper really dug out his defence then.
Biraz daha ilerleyip bir çalımla ceza sahası içine daha müsait bir pozisyon yakalayabilirdik.
A magnificent effort.
Ama ne yazık ki olmadı.
Son dakika Şükrü Tekel.
The chances keep on coming. They're awarded another corner.
Kimden gitti acaba?
Evet.
Ve evet, ilk yarı bitiyor.
Uzatmanın uzatması da
Referee brings the
İlk yarıda
bitti.
first half to a close.
İlk yarı 2-1.
So a really good half of football.
gerçekten
3 goals and just one
İstatistiklerde de üstün olduğumu görüyoruz.
üstün 52-38, kaleye daha fazla
separating them.
Well, it remains very delicately poised, and based on the promise we've seen through the first 45 minutes, I wouldn't be surprised if this takes another twist or two.
şut atmış. Daha çok topla oynamış. Ama ben bitti demeden hiçbir şey bitmez diyor Messi. Sol kanattan bir hücum ortaya verdi.
It certainly would be in keeping.
Very little in it. The score at
İyi pas, bir çalım.
Hayır, hayır.
half-time is 2-1.
Nereye? Yok öyle bir şey.
And we're already back underway here.
Evet. Al önüne topu. Al.
He's through and all along. Big chance!
Gol, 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 gol.
Kaleciyi açmış oldu.
Karşı karşıya affetmem.
And with that goal comes comfort.
Köşeye bir plase ve gol.
Well, none of us were exactly sure how that was going to end up then, but I'm delighted to see such a happy ending after such a splendid dribbling run.
Gol, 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 gol.
I mean, he really did fool that defence into wondering what he was going to do next.
Arkadaş.
Yürü be. Nereye be?
He's made it 2, and no doubt he's hungry for more.
Hadi lan.
Well, that goal should be a big game changer.
Aman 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 aman.
It's certainly been a big mood changer.
Aa, dedim boş kale attırayım Benzema'ya. Ronaldo ile şut çekmedik.
Busquets passes
Arkadaş
Neyse.
it through.
ya.
Bir boş kale kovaladık ama olmadı.
Yok abi, biz Real Madrid'çiyiz. Barcelona yok.
Cristiano Ronaldo, deftly done.
Yapamıyor. Şuraya bak.
Ah, o neydi be?
It's out for a goal kick.
Yerimi mi değiştirsem ne yapsam ben anlamadım ki.
<laughs> Kolları değiştirelim hacı.
Vallahi. Ama daha 50. dakika hiçbir şey bitmiş değil.
Barcelona have it back and they can go again.
Oo.
Çok açıyorsun ondan be abi.
Marcelo.
O ne be? O ne be? Nasıl öyle bir top kaptırırsın?
Messi.
Olmadı.
Good challenge,
Olmadı.
Haydi vurdurmuyor.
he just stood firm.
Vur!
He's gone for it!
Messi olmadı.
And it's been taken straight back.
O tarafa.
Jordi Alba.
Johnny Alba. Haydi oğlum. Messi.
Whipped it again.
Vur kafaya. Olmadı.
Barcelona making a fresh attempt to release someone in behind from back to front, and this is something different.
Olmaz, olmaz. Aa, bir tanesi de gitmedi topu almaya be.
Benden çıkmadı. Ne oluyor oğlum? Ha.
<laughs> Oyun sıyırdı.
Sinirli.
Olur öyle şeyler.
And it's Jordi Alba.
Haydi oğlum.
Ball's come loose and the chase is on. Well read, he sorted that out.
Messi yapamıyor.
Cristiano Ronaldo tries to stroke it through.
Bize bir Ronaldo lazım. Ronaldo. Biz Ronaldo'cuyuz abi.
Benzema was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
Bana bir Ronaldo lazım diyorsun yani.
Bana bir Ronaldo lazım
Messi,
Uf, biçtik adamı.
diyorum. Şimdi araya atla.
weighted pass. That's a foul.
Biçtik adamı. Adamı
Free kick's been given.
Offside.
biçtik. Yok, faul var öncesinde, biçtim.
Ha.
Well, sometimes a loose foul can trigger a
Otamendi.
Sarı kartlı yedi Marcelo.
completely different spell of play and makes even less sense.
And it's Coutinho. Roberto.
Roberto çok güzel sıyrıldı.
Great run on the overlap here.
Roberto hadi oğlum yap orta yaptı. Geç kaldı.
That's a good
Korner.
Olmaz.
block, but at the expense of a corner.
Korner.
Bir gol bekliyoruz. Henüz 58. dakika.
Yememem lazım bunu.
Memleketimiz Sivas'ın.
Bunu yememem lazım. Oo, hızlı bir hücum olur mu?
Yok abi.
Stepping back like that, always appreciated by the crowd.
Evet. Ronaldo bekliyor.
Çok iyi bir müdahale.
They say that your front lads should be that first line of
Tam vereceğim anda iyi bir müdahale geldi.
Bir iyi müdahale daha.
stopping the opposition, and I think he's taken it to another level with his desire to get back and help everyone out.
Şimdi Messi çok güzel sıyrıldı. Messi gidiyor.
Hayır.
Yok adamlar gitmiyor.
Nereye?
Ha bu şey muhabbet olabilir mi? Bizi deplasman kendi saha falan.
Modric.
<laughs>
Hadi ondan gitmiyor adamlar. Ben ne yapayım? Şimdi bir de bunun rövanşını yapacağız.
Well, it's normally around now that the managers think about making changes.
Ben rövanş istiyorum.
Evet.
Yani 3-1'in rövanşını bakalım ne yapacağız?
Benzema plays it wide. Looking for a decent ball in. He's left his man.
Aman çocuklar. Aman aman aman.
Oo!
Aman. Henüz
Ronaldo
Bit off the right.
dakika.
bomboş kaldı, bir topuk.
Henüz dakika 63.
Can he put it away?
Barcelona gelişine vurur mu?
Yok artık.
Vurdu.
Öyle gol yiyeceksem de yani ben bırakayım gideyim.
Didn't come off, but an audacious effort.
Marcelo certainly showed brilliant imagination.
Gol değil.
He's gone for it!
Aman çocuklar.
Aa, köşeye güzel bir şut çıkaramadım.
Abi yok yani.
Sergio Busquets. Forward it goes.
Çok güzel sıyrıldı. Evet gidiyor.
Going through.
Aa, savunma niye böyle
Room for a shot.
Tek başına gidiyor.
yaptı ya?
Pasını da verdi.
Oh, well defended.
Vur.
That had to be done.
Olmadı.
Marco Asensio.
Ah be.
Evet, çıkamıyoruz bu dakikalarda.
Alcacer.
Müthiş çalımlar. Müthiş de bir pas.
Roberto. Drives forward with purpose.
Artık olmadı.
Massive leap!
Hayır.
Offside.
Offside.
And the whistle's gone, presumably for offside.
Offside.
I thought he might just get the
Yani
Vuralım gitsin, dakika
benefit of any doubt there.
topla oynama 50-50.
68.
Tries a through ball. It's Luis Suarez!
Direkt kaleye vurdu. Kaleciye.
Kaleci mi atıştırıyorsun?
Aa çizgide yakaladı.
Toni Kroos.
Evet. Hazırlık pasları.
Lucas Vazquez. Modric.
Olmadı.
And it's Luis Suarez. Now the
Müthiş bir pas.
Aa.
Messi.
Messi!
Kaleci.
Offside.
Offside?
Offside yine.
Bu da offside.
Yes, it is.
Aa çok.
He may have been caught offside, but, well, Peter, from experience, defenders, I can tell you, hate those runs in behind.
Yani ver oğlum. Verdirmiyor.
Ronaldo looks to dink one in.
Ronaldo.
He's got away.
Evet. Evet. Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Çizgi dibine kadar indi.
Lucas Vazquez.
Benzema!
Towering header! Can he get
Benzema! Dönen top ve gol!
Olmaz offside.
Gol, gol, gol! Offside olur mu? Kendi vurdu topa. Kendi topunu tamamlıyor.
Off.
Öyle offside mi olur?
Surely now, beyond all doubt.
4 oldu. 4, 4, 4, 4, 4.
Wow, he was never going to miss from there.
Oh, Peter, you can't teach that. You either have it or you don't.
Bugün Benzema adeta şov yapıyor.
His anticipation is on another level to everyone else.
Superb.
Ya lan bu ne be?
He snaffles his third, and that earns him the match ball.
Oh, he's been unstoppable in this match. Every single time he's been in possession, he's looked a threat.
Yok abi yok. Yani bu Barcelona ve şeyle alakalı sıkıntı var. Kolla alakalı.
<laughs>
Gitmiyor. Gitmiyor.
Now it's Messi.
Neredesin kardeş sen?
Marco Asensio.
Kastamonu.
<laughs>
<laughs>
Oh, that's clearly not what he wanted to do. Looks like a good ball through. Oh, he's not going to get that.
Aa, bu ne ya?
Taça ver. Şimdi ben diyorum ki 4-2 yapsam. Rövanşı da şöyle bir üçlü farkla vur aman çocuklar.
Now it's Philippe Coutinho. Cut out in the nick of time. Tries to get it forward quickly. Now it's Cristiano Ronaldo. Marco Asensio.
Aa, bir daha geç be.
Try as they might, they just couldn't get into an attacking area.
Haydi Messi, senin bunları yani yapman lazım.
Messi.
Messi'ye müthiş bir
Chance to play it in.
Adamın üstünden geçti be.
baskı var.
He's left his man.
Messi harika hareketler. Messi onunla çalınmadı, olmadı.
Messi not easily shrugged off the ball.
Olmadı.
It's a very good battle there.
Very good diyor.
Terrific to watch.
Very very good.
Now it's Benzema. Hoists it high.
Direkt kaleye. Kaleci aldı. Hadi kaleci, hadi kaleci, hadi kaleci. Oğlum bu nasıl bir şeydir ya?
And it's Benzema. Great strength, too strong for his opponent.
Ama Benzema.
Luis Suarez. Sergio Ramos does well to read it and intercepts.
Olmuyor. Olmuyor.
Benzema looks to slip it through.
Gol!
5 minutes left on the clock.
Aa.
Bir gol de atsak rövanş için
Modric gets it back,
Yok, yok.
çok dönüşüne gol
looks to thread it through. He'll have a
Offside olması lazım.
gol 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 gol.
World class Karim Benzema!
5 oldu. 5 oldu. Gol.
Results no longer in doubt.
Benzema Show.
It's just about how many.
Yeah, the pass was bang on, and he just had to ensure he didn't stray offside.
En büyük erdem susmaktır. Susuyorum.
The finish was actually bang on too.
Ama konuşacak çok şeyim var. Ne zaman ikinci maçta?
4 in the game.
Hiçbir zaman umutlarım tükenmedi.
He is the man.
Evet.
Oha, 6 olmasın ya.
Benzema gets through. Shot a goal!
O ne lan?
Gol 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 gol.
Hayatımda
6 oldu.
Surely completes the demolition.
6. Benzema Show.
beni hiçbir zaman
Good already.
<laughs>
6-1 yenememiştir. Hiç.
Well, I wasn't expecting them to go
Ya
Gol gol gol.
this big, Peter, but they have been superb.
kitabımız var şurada. Defter tutuyoruz. Adam
How many more does he want?
15-16 maç üst üste yendiğimi hatırlatıyorum tekrar seni.
olacak şey değil çocuklar.
And it's Cristiano Ronaldo.
Ama ikinci maça kendimi saklıyorum. Ben diyeyim. Siz de izleyin yani.
Philippe Coutinho. Benzema and the ball through. And that's not going to make
Baksana
Show show.
it.
gitmiyor top usta.
Deftly done.
Show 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 show.
Alcacer.
6-1.
6-1.
And that is that. The demolition.